Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben İsmail Hakkı Kavurmacı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Bursa'da doğdum. Ailemiz Bilecik kökenli, Bilecik Kurtköy kökenli. İlk orta ve lise öğrenimimi Bursa'da yaptım ve daha sonra Uludağ Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nü tamamlayarak makine yüksek mühendisi olarak iş hayatına katıldım. Tüm yaşamımız ve ailemiz Bursa'da ve Bursa'da yaşıyoruz.
Şimdi ne işle meşgulüz?
İşim, e, yönetim danışmanlığı. Yönetim danışmanlığı biraz farklı bir meslek. Alışageldiğimiz toplum içerisindeki bilinen mesleklerin dışında, e, üretim ve hizmet yapan şirketlerin performansını artırıcı, verimliliğini, karlılığını, eğer üretim yapıyorsa kalitesini artırıcı, e, destekler veriyoruz. Bunlar, e, tepe yönetimden başlayarak, yani genel müdürden başlayarak en alt seviyedeki operatörlere kadar tüm çalışanları kapsayan bir, e, hizmet paketi şeklinde gerçekleşiyor. Ve gerek eğitimlerle gerekse sahada birebir çalışmalarla beraber sonuç alıcı, yani şirketin performansını başlangıç ve bitiş noktası arasındaki performansını yükseltici çalışmalar yapıyoruz.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Üniversite yaşamımdan bu yana hayatımın büyük bir bölümünün S T K'lar, sivil toplum kuruluşları ve sosyal faaliyetler içerisinde geçtiğini söyleyebilirim. Allah nasip etti, hep güzel insanlarla tanıştım. Ee, bir dönem Makine Mühendisleri Odası Bursa Şube Başkanlığı yaptım. Ee, çok teşekkür ediyorum destekleyen arkadaşlarıma. Daha sonra iki dönem, e, KOBİ ve Ar-Ge odaklı TOSYÖV Bursa Derneği'nde başkanlık yaptım ve KOBİ'lere yönelik güzel hizmetlerde bulunduk. E, iki dönemde on yıl süreyle, e, Nilüfer Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptım. Bu dönem içerisinde de siyasette, e, eli, taşın altına elimi sokarak, e, ülkemizi, Bursa'mıza ve yaşadığımız bölgeye değer katmak için çaba gösterdim.
Bu süreçte e, öğrenci topluluklarıyla, eğitimlerle, konferanslarla, sivil toplum kuruluşlarındaki farklı çabalarla, biraz önce bahsettiğim e, yöneticilik deneyimlerinin dışında e, gene e, farklı sivil toplum kuruluşlarıyla projeler yürütüyoruz. Halen Bursa Kent Konseyi e, Bursa Çalışma Grubu lideriyim ve Bursa için gene e, faydalı projeler üretmeye devam ediyoruz.
BİSAG ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
E, BİSAG'ın belki de eski üyelerinden sayılabilirim. E, iki bin, yanılmıyorsam iki bin üç veya iki bin dört yıllarında katılmıştım. Geriye dönüp baktığımızda yirmi yılı e, aşan bir süre olduğunu söyleyebiliriz. E, önce Ümit abiyle daha önceden tanışıyorduk ve oradaki aslında BİSAG grubunu oluşturan çok değerli abilerim, arkadaşlarımla e, sivil toplum kuruluşlarında beraber arkadaşlığımız, dostluğumuz vardı. Bu camia içerisinde dahil olduktan sonra da e, pandemi süreci hariç devam eden üyelerden olduğumu düşünüyorum. BİSAG'ın e, felsefesi ve işlevi açısından ülkemiz açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum ve e, ürettiği, ürettiği fikirler ve projeler anlamında e, geleceğe ışık tutan, bir vizyon oluşturan, üyeleriyle beraber e, kentimize dair vizyon oluşturan bir kuruluş olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde de BİSAG'ın gene bu etkin faaliyetlerine devam edeceğini ama daha sosyal ve içtimai konulara yoğunlaşması gerektiğini düşünüyorum.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Evet. Bunca yoğun çalışma içerisinde yaşadığımız kentten kendimizi e, ayırt etmemiz mümkün değil. Bursa'da yaşıyoruz. Sadece Bursa'nın kent merkezi ve e, yoğun e, yaşam merkezleri değil, bütün ilçeleri, köylerine kadar e, siyaset döneminde ve diğer projelerde e, bulundum. Buralarda insanların yaşamları, buralardaki problemler, buralardaki insanların düşünceleri, bunları hep tanımaya çalıştım. Bana göre Bursa'nın aslında bütün problemlerini çözecek çok büyük zenginlikleri var.
Ama e, hepimizin bildiği sosyal medyaya yansıyan en önemli sorun sanıyorum siz de hemfikirsiniz, trafik sorunu. Fakat bunun dışında bu tabii görünen e, hepimizin günlük olarak yaşadığı temel bir problem. Ama bunun dışında e, kentin e, diğer alt bölgelerine gidildiğindeki yaşam standartlarının yükseltilmesi ve buralarda yaşayan özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızın yaşam kalitelerinin, kültür seviyelerinin yükseltilmesi bence son derece önemli. Ee, biz tabii hep görünen yüzüyle problemlere baktığımız için belki biraz da buzdağının altındaki problemleri görmeye çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan da Bursa'yı tümüyle ele alarak tüm mahalleleriyle, yaşam merkezleriyle beraber insanların günlük hayattaki sorunları, bunları ele almamız gerektiğini düşünüyorum.